Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran bir patatesli poğaça tarifi anlatacağım. Öncelikle hamurumuzu yapacağız. Hamurumuzun malzemelerini hazırladık. 7 su bardağı unumuz var. Unumuzu eledik ve bir köşeye ayırdık. Daha sonra 1 su bardağı ılık suyumuz var. 1 su bardağı ılık sütümüz var. 1 su bardağı sıvı yağ, 5 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da kuru mayamız var. 2 yumurtamız var. 2 yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdık. Sarısını üstüne süreceğiz. Beyazını hamurumuzun içine katacağız. Şimdi hamurumuzu yapma aşamasına geçelim. Burada önemli olan ılık suyumuzun içine kuru mayamızı atıp güzelce içinde eritmek. Arkasından ılık sütümüzü ekleyeceğiz. Ve bu karışımda kuru mayamızı tamamen eriteceğiz. Eğer bunu iyi eritirsek hamurumuz çok güzel kabaracaktır. Daha sonra bu karışıma diğer malzemelerimizi sırayla ekliyoruz. Yağımızı koyduk. Tuzumuzu attık, karıştırıyoruz. Şekerimizi attık ve yumurtanın akını attık. Bu karışımı güzelce karıştırıyoruz. İyi karıştırmak önemli burada, bu kısımda. Sonra unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Eleyip ayırdığımız unu yavaş yavaş hamura ekliyoruz. Bir anda katmıyoruz. Hamurumuz yumuşak bir kıvamda olacak. Kulak memesi kıvamında olacak. Burada önemli olan hamuru çok iyi yoğurmak. İyi yoğrulan hamur her zaman çok güzel kabarır ve güzel olur. Hamuru yoğurduktan sonra 1 saat bekleteceğiz. Bu süreçte iç harcımızı hazırlayacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Güzelce yumrukluyoruz. Şimdi hamurumuzun üzerine streç filmle kapatıyoruz. Güzelce sarıp hava almayacak şekilde 1 saat boyunca bir köşede bekletiyoruz. Bekletirken üzerine bir şey de örterseniz, bir bez parçası örterseniz daha iyi olur. Şimdi iç harcımıza geçelim. 4 adet patatesi haşlayıp eziyoruz öncelikle. Daha sonra bir bağ maydanozu doğruyoruz. Pul biber ve tuz var. Bunları isteğe bıraktım. Herkesin damak tadına göre.
2 yemek kaşığı sütümüz, 1 yemek kaşığı da tereyağımız var. Bunları karıştırıyoruz. İyi bir karışım elde edeceğiz harcımızda. Evet, harcımızı elde ettik. Güzelce karıştırdık. Şimdi yapılışına geçeceğiz poğaçamızın. Poğaçayı her istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben burada yarım ay şeklinde yapmayı göstereceğim size. Ben elimle açıyorum ve biraz merdane de kullanabilirsiniz. Biraz sıvı yağ kullanıyorum açarken. Unlamıyorum. Unlarsak hamurumuz daha çok sertleşiyor çünkü açarken unlarsak. Bu şekilde oval bir şekilde açıyoruz. İçine harcımızdan bir köşesine gelecek şekilde koyuyoruz. Arkasından kenarlarına çizikler atıyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları diğer tarafa katlıyoruz. Ve buna yarım ay şeklini veriyoruz. Ben diğer şekillerde de yaptım. Bu şekilde de yaptım. Sizin de isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, poğaçalarımızı yaptıktan sonra üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Fırınımıza verdik. 180 derece fırında alt üst pişecek şekilde hazırladık. Ve poğaçalarımız pişti. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.